Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hamza'ya üst aldık. Fenerbahçe formalı. O onu ben şimdi giydirip getireceğim. Siz de puanlarsanız on üzerinden kaç, ne kadar güzel olmuş. Ve e, neyse ben gideyim, e, giydireyim, sonra geliriz. Siz de puanlarsınız. Evet arkadaşlar, Hamza burada gördüğünüz gibi. Gel öne gel. E, Fenerbahçe formasıyla ve altıyla. Ya dur, öyle yapma yapma. Ya aynaya bak, aynaya.
Geldim.
Aynada görüyorlar artık. Geri. Biraz daha geri lan.
Nereye gideyim?
Arkadaşlar şortu çok olmadı üstüyle yani. Yani aynı renkte olmadı. Ama üstü Fenerbahçe güzel ve burada da Fenerbahçe logosu var. Arkasına dön. Arkası da Halley yazıyor ve Hamza yazıyor arkadaşlar. Tersten gördüğünüz için okuyamıyorsunuz. Ben şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi Halley Hamza. E, siz de bunu sipariş edebilirsiniz. Fenerbahçeli Hamza.
Tabii görürseniz.
Neyse arkadaşlar. Burada videomuzu bitirelim Fenerbahçe formasıyla Hamza.
Ama inşallah on verirsiniz.
Buna iki like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Hamza bu sefer kendi video çekecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.